Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rütbetül ilmi a'ler ruteb, yani rütbelerin en üstünü ilim rütbesidir. Başka bir hadisi şeriflerinde bir alimin ölümü alemin ölümü gibidir buyurmuşlardır. Nakşibendi tarikatının Halidiye koluna bağlı İsmail Ağa cemaatinin 93 yaşındaki lideri Mahmud Usta Osmanoğlu İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Usta Osmanoğlu'nun ölümüyle ilgili olarak Muhammed Fatih Usta Osmanoğlu Twitter hesabı üzerinden açıklama yaparak Mahmud Efendi Hazretleri dedem Hazreti